Hayırlı olsun, hayırlı olsun Sofen mi?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi.
Arkadaşlar bu hafta yine Kadirli pazarındayız. Beslemelik mal yüksek. Yani mal yüksek, genel olarak yüksek. Alım satım normal.
Hangi kanal atıyorsun abi?
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Arkadaşlar.
Sana gitti.
Yok. Arkadaşlar Sarıbaş 7,5 milyar. Toklu. 7 milyar 500. Tam kurbanlık arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu oğlaklarda 3,5 milyar. 3 milyar 500. 25-30 kilo.
Murat. Bunları değerlendirerek ya isteyen varsa.
Güzel oğlaklar. Ha Yusuf şu da iyi.
Bir tane işte kuzu yok yani. Yanlış söylemesin. Ha orta yok mu? He. Evet toplu yok yani.
Şey malı lan bu, Konya'nın malı bu.
Ya Konya malı ya. Mal garanti kısır mal yani.
Vallahi ben yanına baktım da.
Vallahi 500 sevdim da.
5 lira arkadaşlar. Bunlar kısır. 5 tane al lan Yusuf abi. He?
Yani en azından 200 alırsın ya.
Gebe koyun arkadaşlar 6,5 milyar. Bunların hepsi gebe. He.
Bu yüksek duruyor ama bu da mı gebe?
6 milyar 500. Arkadaşlar 6'şer buçuk. Tırnağı uzamış. 6,5 6,5 13 lira. Merinos koç. Bakıma ihtiyaçları var. Ramazan emmi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ramazan emmi piyasa ne olacak? Nasıl gidecek? Melih abi nasılsın?
Piyasa 2 ay böyle devam edecek.
İyidir, çok şükür. Siz nasılsınız?
Şu an piyasa düşük.
He. Evet.
2 aydan sonra bu malın yükselmesini biz bekliyoruz.
Daha da mı yükselmesini bekliyor?
De, Kadir Pazarı böyle. Burası Kadir Pazarı.
He. Ramazan emmi bu ithal mallar çıkınca ne olacak? Büyükbaş nasıl yani?
İthal gelince o biz hayvancı olarak zor durumda kalacağız. Yem pahalı, girdiler pahalı.
He, ithal mal daha da şey yapacak, sıkıntı mı yapacak?
Sıkıntı yapacak. Nasıl oluyorsa, uygun mu getiriyorlar, ne yapıyorlarsa öyle oluyor.
Değil mi?
Evet.
İthal mal biraz ortalığı karıştıracak herhalde.
Ortalığı kesimi düşürüyor. Bize sıkıntı oluyor. Bizim girdilerimiz fazla.
Mal pahalı.
Hayvan pahalı, hayvan girdiler pahalı. Bir buza anasından doğduğunda nereden baksan 25-30 lira. İyi o hayvanlar getir, o adamlar getirmiş bir tosunu 20 liraya, 25 liraya.
Adam ithal mal. He.
Onun için biz zor durumdayız hayvancı olarak.
Sıkıntı olacak yani.
Ha, sıkıntı. Devlete bunun, bizi yönetenlere buna bir çare olmasını istiyoruz.
He, hayvancıyı desteklesin.
Hayvancı desteklemesi lazım. Bu işi zaten gariban kuraba insanlar yapıyordu.
Doğru. Allah sonu hayretsin. Ne getirdin? Bugün ne getirdin?
Bugün işte bu önü birkaçını sattık, bu koyunlar var.
He, bırak al.
Bunlara üst üste alan olursa üçer kağıt sayacağız.
Üçer kağıda.
Üçer kağıt he.
Senin de malın hesaplı oluyor Ramazan emmi ama.
He, ben uygun veririm. Ben bir ekmek parası kaldım mı kurtardım.
Ekmek damlasın yetiyor sana Ramazan emmi.
He, çoluğa çocuğa bir bazlama götürek yeter.
He, iyi bak iyi.
Ekmek yani.
Bu oğlak kaç lira Ramazan emmi? Çebiç.
O çebiç. Buna 6 kağıt diyor.
6 lira.
Ederse, etmezse de aşağı veririz.
He. Bu herhal aydınlık geçsiyle Halep kırmasına benziyor Ramazan emmi.
He, Halep kırmızısı bu. Teke.
He, tam dekelikmiş maşallah.
He, tekel maşallah.
Burnu falan da güzelmiş.
Aynen.
Arkadaşlar 3,5 milyar. Beslemeli koyun. Yerli koyunla kangal kırması.
Şu gençler 4,5 lira. Ha, Cemal emmigil de çekeyim. Hayır gösterin dayı.
Alana satana hayırlı olsun de. Hayır göster ha.
Hayır göster dayım.
Dön dön dön.
Tut bakalım.
Bak videoda yayınlıyor ha.
Dön ya, dön ya.
Tut dayı tut.
Sen gene tut da gene
Hayırlaşın abi.
Ha.
verme. Gene tut. Hayırlı olsun de, hayırlı olsun de.
TV'ye çıkar bizi.
Cemal emmime 3300'e hayırlı olsun.
Hayırlı olsun de, hayırlı olsun de. Lan de hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun de.
De hayırlı olsun.
Dayı ver ver.
De hayırlı olsun. Bak adam çekiyor bak. Bak hayırlı olsun de.
Abi ülkede yayınlanacak. Türkiye'de abi.
O da etmez yok. Git hayırlı olsun de.
Gazeteci bu abi. Türkiye'de yayınlar.
Ya hayırlı olsun de.
Abi yayınla. Telefon numarasını al.
Dayım 3,5 diyor. 3300 veriliyor arkadaşlar tanesine, vermiyor dayım. Geçler de geyik gibi maşallah. Çifti 8,5 milyar arkadaşlar. Şu iki dişi kuzu 8800 arkadaşlar. İki kangal kuzu. 4400 lira. Ha, şu büyük koyun 5,5. Şu merinosları da bizim arkadaş 6'şer aldı. Şu merinos, şu Alman karabaşı 6'şer lira. Ya kuzudan çıkmış toklu. Valla malın etlisinden zayıf hesaplı şey pahalı. Etli mal ucuz bence. Kesimlik. Mezbaneye kesime götürdüm mi ucuz. Ama pazara çıkarsak pahalı. Yani bu piyasa çok karışık. Evet, 15 yaşındaki tüccar. Nereden geliyorsunuz arkadaşlar siz?
Biz buralıyız abi.
Neredesiniz?
Ha burada yürüyoruz biz. Kadirli'de oturuyoruz.
Kadirli yörüyor musunuz? Kim derler size?
He, Kadirli'de yürüyoruz. Çabukçular derler bize. Çavuşçular derler.
Çavuşçular mı? Hangi köyde oturuyorsunuz siz?
Hangi köyde yeni hastanenin orada oturuyoruz. Gel burada malımız da var ona da.
Ha, bura mı sizin malınız?
Ha bura bizim.
Kaç aldınız bunu arkadaşlar?
Onları 4400 liraya aldık.
4400 lira. Bunu besliyorsunuz mu, satıyorsunuz mu?
Bunu besleyeceğiz.
Kurbana mı öyle besim yapıyorsunuz?
Yok. 2-3 aylık besleyip satacağız.
Ha, ayaklandırıp az yem, yaylım.
Aynen. Aynen öyle.
Darı bozması, marı bozması satacaksınız.
Aynen öyle.
İyi bakayım.
Nuh emmi bunlar mı?
Biri bu.
Biri bu koyun.
Biri bu koyun.
Bu kuzulu koyun mu Ramazan emmi?
Ha onda kuzu var. Daha kuzu arkası.
Biri hangisi, şu mu?
Ha.
Bir de bu koyun.
Yok o kısır.
Yok o değil.
O kısır.
O kısır ne kadar?
Aa şu kuzulu olanın biri de ha.
Kısır kısır. Şu kısır koyun ne kadar abi bu?
O iki tane orada, iki tane.
Tamam, bunun eşi hangisi?
Biri o, bir tane daha var.
Aa şu boyalı.
Aa şu.
Ha o boyalı olan.
Kısır bunlardan mı?
Eti güzel.
Ha. Ne kadar onlar Ramazan emmi?
O kuzulara ne diyor Murat?
Ne kadar onlar?
Ha o dördünü bir alın siz. Dördünü. Şunlardan. O dördü bir.
O iki götü boyalı. Ha, biri bu, biri bu.
Ha o ikisi bir.
Bu iki, ha, o ikisi ne kadar ikisi?
Dördünü bir alacağım hocam.
Önce bir ikisini söyle bakalım.
Ha.
Ayrı ayrı söyle.
İkisi ne?
Bu iki kısıra ne olur?
Kısırdan mı?
He.
Onlardan 7'şer buçuk aldım.
Nasıl yani?
Ya Nuh emmi bizim tipimize bakıyorsun bakıyorsun bir daha fiyat diyorsun ya. Yusuf.
Bak hele ben dördünü bir aldım.
İyice süzüyor.
Dördünü bir alayım. Sen dördünü.
Bu kuzulu koyun kaç lira yani bu?
He?
Bu kuzulu koyun kaç lira?
Onu da 8,5'a. 10 lira o koyun. Ha. 10 lira o koyun bak.
Bu geçi kaç lira?
Bu sarı başa ne diyor ya zaten?
O geçiyi de 5'e al.
Yok dayı.
Az kaldı böyle geç toplayacağı.
Yok dayı.
Şu geçi de hamur gibi lan.
Bak şu koyuna ne diyor?
Onun da kuzusu var.
O da mı kuzulu?
Ha. Yok o kuzulu değil. Dur dur.
Yok yok.
Kuzulu şu. Ha orada mı?
He. Bu kısır duruyor.
Ha şundan o ikisi bir bak şundan. Bak şundan.
Şu zayıf koyunu. Ne kadar bunlar?
Ha.
Bunların fiyatı ne?
Onun ikisini 6,5 alın.
Ucuz lazım bize, ucuz.
Kısır diye aldık.
Kısır mı dayı bunlar?
Vallahi ben de şimdi kısır diye aldım.
Bu koç ne kadar emmi?
Koça 14 dedim dayı.
Bunlar ne kadar dayı?
Bu kuzuya ne diyorsun emmi?
He?
Keçi kuzuya ne diyor?
Kuzu yok, dişi kuzu yok. Hep şişe onlar.
Şişekler ne diyorsun ha?
Ayrı vermem ya, 14 tane.
Bunları ayrı ver biraz.
Yok.
He?
Ayrı niye diyeyim? İkiyi de ayrı satarım, beşi de ayrı.
Ha.
Satılırsa hepsini bir satacağım. Satılmazsa 14 tane.
Kaç tane var dedim burada?
Fiyatı ne 14 liranın dayı?
Fiyat ne diyor?
Fiyat da 5,5 dedim.
Bir tarat hele.
Babalık cebimize koymadık, kaç alınız? He?
Kaçalım.
Mık gibi etli maşallah koyun al. Al. Maşallah bunlara bak.
5,5 kağıt.
Süper etli koyun.
Sür bakayım Yusuf abi.
Hayır şöyle, hayır.
14 tane mi?
Bu koç da 14 milyar. Koç da iyi.
Sana kaça? Dayı. Dörde say bunları arkadaş. Say dayı ya.
Şimdi azıcık
İki dişi toklu var, diğer erkek baba.
Dişileri göster hele emmi.
Dişilerimi.
He.
Dişi burada. Reçi tutu. Herhalde şu mu dişi? Bak hele.
Şu mu?
Bak ben beri herhalde o.
O dişi. Bir de Aa yanında ikisi yan yana.
Herhalde o. Bir de uharak olacak. O dişi mi? O bak olabilir.
Ha ikisi yan yana, o da dişi.
Bu ne olur emmi bize?
O mu?
He.
16 liraya al baba.
Dişi ha, dişi diye bize.
Ya diyeceğim ama sırtı etli kardeş.
Erkeğe kaç lira dayı?
Erkeğe kaç lira gider dayı?
Erkeklere 7'şer lira diyor.
7 lira şu toklu.
Görüyor musun onu?
Görüyorum görüyorum.
Maşallah şey gibi. Ha görüyor bak o.
Bu 4 lira olmaz mı emmi ya?
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun.
Sabah sifte olsun ya.
Ya olsun da işte biz alamaz hoca.
He.
Bunlar 7'şer kağıt mı?
Ha.
Abo.
İstiyorsun ama hani <laughs> biz.
Çok çok istiyorsun ama emmi sen ya.
Biz ucuz vermiştik ya buna da malları.
Şerefime sen çok istiyorsun ya.
Besinin malları.
Ya çok istiyorum da benim de malım iyi hoca.